Günaydın, günaydın hepinize günaydın. Günaydın. Turan abi için de şey diyor. Günaydın ne alaka amına koyayım gece gece diyor. <laughs> Değil mi abi sen?
Hı hı.
He? Günaydın ne alaka lan? İnsan sorgular ya. Vay amına koyayım. Orospu çocukların istilasının altındayım. Geliyorum işte. Nereye atıyorsun W'yu? Ben mi oraya istedim? <laughs> Ne oluyor bugün? Bağlanılıyor. Lütfen bekleyin. Ne oldu? İnterneti. Ne oldu lan? Alo?
Ne yapıyorsun oğlum?
Abi oyun internet gitti amına koyayım. Ne oldu az önce? Abi az önce internet gitti. Ne oldu az önce?
Gördüm. Kulenin altına git.
Başladık abi cenabetliğe o zaman ya. Ne diyeyim? Tövbe estağfurullah. Bir oyun girelim dedik. Hallere bak. Adamın nick'e bak. Orman basıyor beni.
Gölün kenarında oynuyorlardı komutanım. Sonra o çoban geldi. Diğer çocuklar gitti, kız kaldı.
Ne oluyor amına koyayım?
Bana çantasını gösteriyordu komutanım.
Kestim. O da öldü, o da öldü, o da öldü.
Oyun oynuyordu.
Keseriz bunu.
Bu ne yapıyor amına koyayım? Karpuz ye gel.
Kaçmaya kalktı. Hemen açtı komutanım.
Turan abi yün yok amına koyayım diyor sana Umut. Turan abi yün yok amına koyayım. <laughs> Geliyorum lan buraya.
Ney?
Yün yok amına koyayım yün. Anladın mı espriyi?
Anlamadım. Sesini duymuyorum ki pek.
Nasıl duymuyorsun? Yün, yün yok amına koyayım diyorum. Nasıl var amına koyayım? Oynadın lan.
Ses çok yapacak.
Of, otuz bir çeken Franco.
Kafaya takmış Memo'yu.
Kafayı ne takmış abi?
Bu ne biçim hikaye öyle ya?
Hı.
Kaçak bir asker öyle. Şimdi kim soruşturacak ki?
<laughs> Açtığı şeye bak.
İçine sıçayım.
Tövbe yarabbi ya, orman alamıyorum daha ya. Hop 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 hop. İlham mı bastı o? Şaka yapıyorsun. <laughs> Turan abi akıl sağlığımı kaybediyorum şu an.
Belli.
Şunu alayım. Göt kıran. Göt kıran çok önemli item. Johnny Sins kombosu. Ne bozuluyorsun lan? Çok tryhard Madonna otuz bir uçan otuz. Ne oluyor lan üstte? İlhamlı Franco. Johnny, Johnny, Johnny. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. How are you? Geliyorum abi oraya. Ne oluyor amına koyayım orada?
Duydunuz mu Nail Bey? Onun dışarıda arkadaşları varmış.
Turan abi kız taklidi yapsana bir.
Tabii tabii bir sürü arkadaş var.
<laughs>
Ne zaman istersen gelip görebilirsin olur.
Turan abi.
Gel.
Alo.
Alo.
Kız taklidi yapsana.
Hı, olmaz şimdi.
<laughs> Yaparsan şimdi iş yerinde rezil olursun bak.
Aynen şimdi olmaz. <laughs>
O
<coughs> Ay.
yetenekleri kalmış.
İş yerinde bir yapıyormuş.
Ellerinde oğlu babanı da gitti.
Ne oluyor ama? <laughs>
E, kim bakacak bu?
Ne oluyor lan atlar be?
Bunlar öyle şeylerine ben çok inanıyorum. Yüzün arkada kalmasın.
Hop hop altın top. Bundan başka oyun otuz bir yok. Efes öldün.
Memo gelecek. Eve gidecek.
Üçte üç. D J otuz bir. Ne oluyor amına koyayım? Heh. Hanabi for win. Nereye gittin top? Orada ne işin var?
İki mi?
Hanabi Konyalı kombosu. <laughs> Çok tatlı.
Alacağım Memo olayı.
Evet Memo.
Turan abi. Angela'ya bir sürpriz.
Efendim.
O zamana kadar oraya.
Adam kilimi çaldı. Saldır. Saldır saldır. Heh.
Gel. Lingo lingo.
Adamın nick'e bak. Michael Jordan kombosu. Adam. Oh!
Tamam,
Bu tarz bir çeken Franco saldırısı yedi. Ne oluyor lan orada?
Baba yapma. Hadi gel.
Ova, ova, memnun yavrusu ova.
Baba yapma, neden üzülüyor?
Ova. Yaman ayrılmaz.
Neden böyle yapıyorsun baba?
Turan abi açtı <laughs> şey sikeyim, o ne?
Tamam mı? Ne zaman isterse gelebilir. Gene ben gizlice alırım onun içeri. Tamam mı? Bak Memo her şeyi daha fazla olmaz.
Kaplumbağa gireyim mi?
Sen de gider.
Üzülme, yapma şunu.
Gerek yok ya. Geliyorum geliyorum, kaç. Kaç abi. Ne oluyor amına koyup sür verdiler ya.
Baba!
Kim baktı oraya?
Mamma mia. Sizin ben amına koyayım.
Alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Geldim. O da mamma mia. Turan abi o doğrusu neydi onun ya?
Bilmiyorum ki.
O da mamma mia. Bana sonra. Oy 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 oy. Enes tam bir gaydir. Doğrusunu unutacağım ben. Al sen F R mi aldın? Kuzum F R mi aldın sen? Şunu çek de bir kesek ya. Abi W yok, W yok, kutu yok. Johnny Sins kombosu. Öldü. Karpuz yiyen kurt. Tranzo geliyor, koşuyor, koşuyor. Tranzo geliyor, adamı çekiyor. Ton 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 ton. Zorlayalım abi. Ton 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 ton. Hesapla. Burada değilmiş.
On numarası.
Aynen. Peki renkli de mıymış? Ve?
Koca göbekli Franco, lay lay lom, lay lay lom. Koca göbekli Franco. Senin ben amına koyayım.
Bizim çakma.
Tranzo yine çekiş geliyor. Tranzo otuz bir çekişi. Canlandır ne alakalı? Franco yürüyor, yürüyor, yürüyor. Franco koşuyor, koşuyor.
Aleykümselam. Şu tarafın camını aç abi, öbür tarafın. Aç orayı ha. Patates mi getirdin abi? Ben alayım.
Konyalı kung fusu. Öldü. <laughs> Karpuz yiyen kedi. Hadi be, çalamadım. Hadi Tranzo geliyor, koşuyor, koşuyor. Tranzo gidiyor. Ne yapıyorsun abi? <laughs> Koşuyor, koşuyor. Franco geliyor. Adama osuruyor.
Tamam, hepsi sıra sıra yes.
Tranzo geliyor.
Evet.
Yok, biz boşaltmayacağız.
Numara
Adam bize paramızı göndersin sonra.
Koşuyor, koşuyor. Tranzo geliyor.
O
Adamı kesiyor.
karşı tarafla alakalı.
<laughs>
Olarak işareti. Aynen öyle. Bunun eline almak.
<laughs> Hep aynı senaryo ya.
Sabah sabahdan sen gelirsin gelmezsin. Tamam.
Trabzon geliyor.
Onun kararını verecek.
Adamlar ölüyor. Nay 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 nay.
Ee, Nasıl ya?
<laughs>
Mal bizim.
Nereden geliyor bu?
Nasır kalan mal bizim. Mecbur şey.
Turan abi, Fake Paul versus Michael Jordan kim alır?
Vallahi onu sabah ayarlarsın.
Yok abi senin şartların onlara tek tek gelsin.
He?
Tamam.
Turan abi.
Nakçı.
Alo.
Baba mecbur dökecek mal bizim.
Onun nakliyecileri değil mi abi?
Ceylan.
Allah Allah.
Adam milletle konuşuyor ya.
Yazmışlar mı oraya nakliye? Şimdi yazıyor mu kartlar?
Kartta yazan yok herhalde ama nakliye nakliye olabilir.
Yani önüne gelen tırcıya şey yaparsa benim bildiğim nakliyeden sonra alırsın paranı.
Valla nakliye firması yok. Kavak'ta falan gelmiyor mu? Kavak'ta. Ege ülkeden geliyor ya. Bunlar
Bunlar zaten bizim mallar da nakliye geldi.
Güzel. Turansu geliyor. Turan abi, Mike Tyson versus Paul kim alır?
Yok abi ya, isteyelim ya. İsteyelim ya. Kitap öyle değil. Ercan abi şöyle nakliye bunlar değil.
He? Turan abi.
Hey.
Mike Paul mu? Diyeceğim de sonuçlandı o amına koyayım. Ben niye konuşuyorum ki onu?
Niye abi ya? Yok abi ya, para aldım abi.
Turan abi.
Niye?
Baran senin ta amına koyayım. Oynanışarım ben ya. Oha! Benim burada skill var. Vurdum. Hasara bak ya. Ne skill'i ya. Aa. Turansu göbeğini sallıyor. Koşuyor. Koşuyor. Turansu geliyor. <laughs> Harika oyun. Turansu içki içmiş. Koş. Hop çekiyor. Adam öldü. <laughs> Abi biz niye sapık adam olduk?
Adamlar demek ki nakliyesini peşin istemiş.
Ya abi sağ ol. Üç aydır paradan düşüyorlar.
Koca göbekli Franco
Üç aydır bu adam buraya mal Ha, öbür tarafa.
Adam çekmeye diyor yani.
göbeğini sallıyor.
Turan bunlar öbür tarafa mal çekiyor mu?
Nereye?
Kayseri Tomarza'dan şeyin içine kava mal çekenler bunlar mı?
Ah Peçuk.
Herhalde.
Lan Angela ne var oldu amına koyayım? <laughs>
Benim yok ben neyse.
Ah be bana. Şanlı şen. Koş koş bozkurt. Au! Lan üç yüz altmış attım. Bu ne yapıyor amına koyayım? Dakika altı mid kule gitti lan. Bu ne? Her ne oluyor amına koyayım? Ne oyun bitti ya? Şami söyle uçan otuz bir yaptı ya. Ne saçma maçtı lan.
Oldu ne bu?